Bizim yol erkanımız bellidir. Başı açık, yalın ayak yürüyoruz. Bundan hiç şeyimiz yoktur. on iki hizmette de yerli yerinde hizmetler yap. Tabii herkes bir şekilde inanıyor, bunu yapıyor. Biz de e, Hazreti Ali'nin hem doğum günü hem de baharın gelişine ilgili cem erkanımızı hazırladık, yerine getirdik. E, dedelerimize çok güzel bir cem erkanı yürüttüler. Şimdi e, kısaca geçeyim sema kıyafetine gelince. Şimdi bizim sema kıyafetimiz aslında o kırmızı beyazlardır. Yani bütün cemlerde de biz onları zaten çocuklar giyiyorlar. Geçmişteki yaptığımız cemlerden de bellidir. Hatta daha önce e, eski yerimizde bir cem yaptık. Yol T V çekim yapmıştı. Bunu da yayınlamıştı.
Evet.
Da o zaman kapanmadan yayınlanmıştı. Bizim evet Pir Sultan'ın duruşu da belli, nettir. Siyah kıyafete gelince şimdi yeni yetişen, semaha yeni yetişen çocuklarımız o mevcut kıyafetleri giymişler. Ben de dışarıdaydım. Ee, giymişler tabii, kalmamış. üç dört tane gencimize de işte evlerinde etek getirmişler, e, şey getirmişler, bluz getirmişler. Ee, burada da çok eskide kalan altı siyah, üstü kırmızı kıyafetler vardı. Çok eskide kalan. Bir iki tane şalvar dolapta bulmuşlar. Onlar da onu giymişler. Şimdi bunu giyerken de başlarına yazma örtmüşler. Ya çok güzel oldu, yakıştı falan filan derken böyle kendi aralarında çocuklar şey yapmışlar. O ara dede geliyor. Ben biraz gecikmeli geldim. Dede geliyor diyor, çocuklar biz böyle yapınca biz başı açık yalın ayak yürüyoruz. Yani bu siz niye böyle yapmışsınız ya? Ya dedem iyi oldu, yakıştı. Ya ne mahsur olacak falan filan. Dede dedi tamam çocukların şevki kırılmasın. Böyle şey yapsınlar falan. Sonra ben geldim. Ya dedim dede bu ne? Çocuklar siyah kıyafet giymişler yani. Evet yas-ı matem Muharrem'de olsak deriz ki yas çekiyoruz. Siyah kıyafet giyebiliriz. Ama bugün bunun bu anlamı bu değildir dedim. O da dedi ki ya başkanım kurban olayım ben söyledim. Biraz da heveslendiler. Birbirlerine baktılar işte yazma çekmişler başına. Yani o e, başörtü siyah bir şey değil de yani türban falan değil de ince bir yazma ama rengi siyah, ona itirazım yok. E, bir şey olmaz dedi. Ya çocukların şevkini kırmayalım. Zaten o ara e, hemen içeri geçtik. Cem'e girdik. Ben de kendi kendime eleştirdim. Ben de doğru bulmuyorum. O şekil o yapıldı ama bunu hiç kimse bir yerlere çekmesin. Ya Altınova e, şubesinde cem, cem yapıldı da çocuklar işte çarşafa bürünmüş diye siyah kıyafet giymiş diye kimse bir yere çekmesine gerek yok. Bizim tavrımız, duruşumuz nettir. Onu biz de kabul etmiyoruz ama sadece orada bu çocukların şevki kırılmasın diye dede biraz esnek davranmış. Biz de tamam dedik, öyle bu yerine geldi. Aslında ben şekilciye karşıyım. Bakın eskide biz köylerde cem yapıyorduk.
Orada işte böyle sema ekibi falan yoktu. Kabul ediyorum. Yoktu ama bu şeylere geldik, metropollere geldik. Şimdi her cemin kendisine az bir sema kıyafeti hazırladığı için e, bu sema kıyafetini de biz yedi sekiz sene önce hazırladık. Böyle işte kırmızı, beyaz e, içerikli. Zaten resimde o kıyafetleri giyen çocuklarımız da var. Ya her cemevin bir sema kıyafeti bizim de olsun dediler. Biz de iyi olsun dedik. Aslında bana sorarsan ya cem ibadet şeklimizdir. İbadet ediyoruz. Sema, gönül herkes kalkar semanı döner, aşk ile oturur yerine. E, bence kıyafetin çok olması da şey değil. Aslında e, ben geçen dedelerle konuştum. Ya bu cemleri aslında biz herkes normal kıyafetinden çıkıp semanı dönse daha uygun olur diye e, şey yaptım, e, söyledim. Ya dedeler de doğru, mantıklı. İşte şimdi sema ekibi de diyor ki, çocuklar diyor ki ya başkanım her cemevin bir kıyafeti var, bizim de olsun. Yani bir heves var içlerinde. Yoksa e, biz öyle şekilciye şuna buna karşıyız. Dediğim gibi yani bu e, işte yirmi bir Mart'ta yaptığımız e, cemle ilgili de ya siyah kıyafetler gelmiş, nereye gidiyorlar, ne yapıyorlar, ne oluyor diye hiç kimse endişelenmesin. Bu aniden olan bir şeydir. Onun için e, duruşumuz nettir.